Sayın Ordu Komutanım, Garnizon Komutanım, değerli vali yardımcılarım, Erzincan'ımızın çok değerli protokolü ve değerli hemşerilerim. Bu mübarek Ramazan bayramı dolayısıyla bir araya gelmiş bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli büyüğümüz, Başbakanımız buradayken bize fazla laf düşmez. Kendilerine arz ediyorum.
Sayın Başbakanım, çok değerli protokol, değerli hemşerilerim, hepinizi sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bu güzel bayram törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hakikaten Erzincan'da bu güzel günde bayram yap, yapmak, birlikte olmak bizim de çok hoşumuza gittiğini söylüyorum. Ve de diyorum ki Sayın Başbakanım, iyi ki buradasınız. Gerçekten bayramımız daha da güzel oldu. Kendilerine teşekkür ediyor ve hepinizin bayramını tebrik ediyor. Hepinizin saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Konuş.
Can Erzincan'ın saygıdeğer güzel insanları, değerli hemşehrilerim, değerli protokol, yine bir bayram sabahında bayramlaşmadayız. Beraberiz, biriz. Bayramlar, mutlulukların paylaşıldığı günlerdir. Mutluluklar paylaşılınca artar, acılar da paylaşınca azalır. Erzincan acıların ne olduğunu çok iyi bilir. Erzincan altı Şubat depreminden çok daha önce aynı felaketi yaşadı. Ve onun izleri Hala da devam ediyor. altı Şubat depremi asrın felaketi. elli binden fazla canımızı yitirdik. Bütün hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ama öyle bir millete sahibiz ki, öyle yüce bir millete sahibiz ki, nerede bir sorun var, nerede bir felaket var, yediden yetmişe herkes elinde ne varsa, ne imkanı varsa yardım için koşuşturuyor. Bunu Maraş'ta gördük, Adıyaman'da gördük, Hatay'da gördük, Gaziantep'te gördük, Adana'da gördük, Urfa'da gördük, Kilis'te gördük, Osmaniye'de gördük. Bugün seksen bir ilin valisi o bölgede. Depremzede kardeşlerimizle vakit geçiriyorlar. Onların can şeriği oluyorlar. Dertlerine derman oluyorlar. Bizim valimiz de bu bayram günü orada vatandaşlarımızla beraber onun adına da size bayramınızı kutluyorum. Ne diyoruz? Tek devlet, tek bayrak, tek vatan, tek millet. Bu doğrultuda emin adımlarla geleceğe yürüyeceğiz diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum değerli kardeşim.